altı gün olmasa da beş gün yemek yememiş insanım.
Vejetaryen sosis değildi bizim yediğimiz.
Sen şahitsin.
Tamam dur, lezzet lezzetli bir şey izlettireceğim size şimdi.
Vegan sosis.
Arkadaşlar bugün pratik tarifler serisinin on yedincisini çekmeye karar verdim.
<laughs> Hayır be adamla bakalım.
Pratik tarifler serisinin on yedincisi pizza tadında kumpir yapacağız arkadaşlar.
<chuckles> Video hızlı başladı ya.
Çok güzel, çok keyifli bir tarif. Kısa bir süre içerisinde yapacağız.
Bırak.
İnanılmaz lezzetli olacak. Bomba bir tarif sizi bekliyorum. Başta malzemeleri göstereceğim. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Tüm malzemeleri ayarladım. Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Başta patatesimizi kızartmakla başlıyoruz. İşte bunu bir soyalım, daha sonra doğramaya geçiyoruz. Şimdi patatesimizi soyduk, yıkadık. Bunu şimdi küp küp hale getireceğiz ama ne yapıyorum? Şöyle bir aparatım var. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Aparatın içine patatesimi ekliyorum ve şöyle tutuyorum.
Bak, bardakta kumpir tarifi. Haşırt diye yaparsın.
Makineden geçiriyor. Fazla uçtu, görüyor musunuz? Hepsi aynı boy oldu arkadaşlar. Şimdi bunları doğramaya geçiyorum.
Şu alet bu arada çok istiyorum ya.
Şöyle tek sıra halinde bunları diziyorum ve şöyle küp küp doğruyorum. Ne kadar basit, görüyor musunuz? Çok da eğlenceli bence.
beş T L lan.
Tüm patatesleri bunlar gibi yapıyorum.
Nerede satış?
Boyutunu görüyorsunuz zaten. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Tüm patatesleri küp küp haline getirdim.
Hepsi burada da.
Şimdi bunları bir yıkayacağım.
Kral hiç öyle göründüğü gibi olmuyor ya o.
Çok zor o bayağı.
Hani kısa ömürlü, anladın mı? Çok pahalısını alman lazım herhalde. Ben denedim almayı, yapmayı da. Kırdım hep amına. Üçüncü kullanımda. Ulan duman olmasa yayın dondu zannedeceğim. Sigaranın dumanından yayın donmadığını anladım.
Dur bir dakika.
Hayda.
Ne oldu lan?
Can'ın attığını gördün mü?
Ne atmış?
Şey için müzik muhabbeti vardı ya bizim.
Aç, açayım mı?
Eightborn için.
Açmıyorum.
Ha, o zaman açma ya.
Açmak istiyorsan aç, senin bileceğin iş.
Açmayayım açmayayım.
Kurulayacağım, daha sonra kızartma işlemine geçiyorum. Ve patatesleri göbek attıra attıra sudan geçiriyorum. Bu kadar yeterli. Çok fazla abartmaya gerek yok. Suyunu süzüyorum. Şöyle zemine mis kokulu bir bez ekliyorum. Patateslerimi bunun üzerine ekledim. Bunları her tarafa yayıyorum. Üst üste gelmemesine özen gösteriyorum. Şefkat ve ilgiyle şöyle her tarafa yaydım. Bunlar üşümesin
Oğlum çok iyi falan yazmayın, merak ettim ya.
Açma açma.
Başını açacağım. Ayda.
diye üzerine örtüyorum. Üstüne örtmüş olduğum patatesleri bir beş dakika bu şekilde kendi haline bırakıyorum.
Ne diye anılırsın?
Bu arada biz ne yapacağız? Yağ kızdırmaya geçiyoruz. Ocağın altını yakıyorum. Tencereyi ocağa ekliyorum.
Şimdi patatesleri dilim dilim doğradı. Küp küp doğradı pardon. Şunu normale çekeyim, adamın sesini düzgün duyalım ya. Bakalım o kadar iğrenç şeyden sonra canım çekecek mi?
Bunun içerisine patateslerin boyunu geçecek kadar sıvı yağ ekliyorum. Bu kadar yeterli. Yağımız iyice kızana kadar biz de bekliyoruz. Yağımızın kızıp kızmadığını nereden anlarız? Şöyle patatesi batırdık, görüyor musunuz? İyice köpürmeler var. Artık şimdi patateslerimizi bir kontrol ediyoruz, kurumuş mu? Şöyle bezi açıyorum. Bir dört beş dakikadır bekliyor. Kupkuru da oldu. Şimdi bunları pişirmeye geçebiliriz. Tutuyorum, içerisine aktarıyorum. Evet, tüm patatesleri bu şekilde içerisine atacağım ve iyice böyle çıtırlaşmasını bekleyeceğim. Şöyle bir iki tur attırıyorum ve bu sefer kendi haline bırakıyorum. Bu çıtır haline gelene kadar biz de diğer malzemeleri doğramaya geçiyoruz. Şöyle elimde dana sucuğu var. Sucuğu tutuyorum. İnce ince doğramakta fayda var arkadaşlar.
Abi sucuk gösterme bize ya.
Aynen bu incelik yeterli olur benim için.
<chuckles>
Hepsini bu şekilde doğruyorum.
Vallahi gösterme, hiç canım çekmedi şu an.
Sucukları şöyle bir toparlıyorum. Kule haline getiriyorum.
Yürüyecek gibi geliyor şu an bana.
Kule haline gelen sucukları şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Görüyor musunuz? Tam istediğimiz gibi oldu. İşte tam istediğim boyut bu. Tam bir ay parçası. Kestiğim tüm malzemeleri bir karıştırma kabında toplayacağım. Şöyle bunları tutuyorum ve bir karıştırma kabının içerisine aktarıyorum.
Gözüme şu an şeyler geliyor, kurtlar geliyor.
Elimde dana jambon var. Bunu da bir açıyoruz.
Ya yapma dana
Çıkaralım.
Köpürüyor oralar bak.
jambondu.
Şöyle bir, iki, üç, dört yaprak benim için yeterli olacaktır. Jambonu da tutuyorum. Başta uzun ince doğruyorum. Görüyor musunuz? Uzun ince doğradıktan sonra şöyle üzerinden geçin.
Böyle sanki küp küp. Bunları açmakta fayda var. Hepsini böyle bir alabora edelim. Dana jambonlarımı da toparlıyorum ve karıştırma kabının içerisine aktarıyorum.
Bunu ben de böyle yapıyorum yumurtaya falan atacaksam.
üç parçada sosisim var. Sosislerimi şöyle bir sıraya diziyorum.
Pastırma var mı pastırma?
Bunları da şöyle ince ince doğruyorum. Bu incelik yine benim için ideal bir incelik.
Kumpir yapıyor ya, pastırma koymaz.
Ben bir sosislerimi toparlayıp karıştırma kabına aktarıyorum. Elimde şöyle sivri biber var, yeşil biber. Bunu da halka halka doğrayacağım.
Yapma onu.
Şu uç kısmını başta bir kenara alalım. Farklı bir şekilde değerlendireceğim. Şurada kıl varmış, onu çekiyorum. Bunu tutuyorum, ince ince doğruyorum.
<laughs> Ya kılı, kılı da koymazsın ama videoya ya.
Bu da ince olması gerekiyor. Ne
Dur bakayım. Durun.
kadar ince o kadar güzel olur.
Adam müthiş samimi ya.
Kalın olursa böyle çok biber var, yeşil biber.
Bakayım o kıl önceden duruyor muydu?
Bunu da halka halka doğrayacağım. Şu uç kısmını başta bir kenara alalım.
Yok bak kıl burada.
Farklı bir şekilde değerlendireceğim.
Hah.
Şurada kıl varmış, onu çekiyorum.
İstese kaldırabilirmiş yani.
Bunu tutuyorum, ince ince doğruyorum. Bu da ince olması gerekiyor. Ne kadar ince o kadar güzel olur. Kalın olursa böyle çok pişmeyecektir. Çünkü bunlar böyle çok az ısıyı görecek. Onun için ince kesmekte fayda var. Bu incelik benim işime yarayacaktır. Yarım adet yeşil biber yeterli olur. Şöyle bunu da aynı şekilde toparlıyorum. Karıştırma kabına aktarıyorum. Domates de girecek devreye. Domatesi şöyle ikiye bölelim.
Hala çok kolay aşamada şu an.
Bunu ufak parçalara ayırıyorum. Daha sonra üzerinden yine geçeceğim. Şimdilik bu boyuta getirdim. Diğer yarısını da aynı şekilde tutuyorum. Yine ince ince başta bir doğrayalım böyle. Daha sonra bu bölüğü alıyorum ve bunu ufak parçalara ayırıyorum. Şimdi diğer bölükte sıra, bunu da tutuyorum. Bunu da aynı şekilde ufak parçalara ayırıyorum. Yani küp küp haline getirmiş bulundum bunları. Bunu
Oğlum ne yengesi, ne diyorsunuz ya? Bana mı diyorsunuz?
Telefonla falan mesajlaşıyorsun ya sürekli.
Ha yok lan şey ev sahibi ya.
Açıkla abi artık ya. Açıkla tamam.
da şöyle bir toparlıyorum
Şey
Yok oğlum.
ve karıştırma kabına aktarıyorum.
gerekmiyor yani.
Yarım avuç böyle doğranmış siyah zeytinim
Oğlum kız arkadaşım olsa ben yayındayken böyle darlar mı? Öyle bir insanla ben birlikte olabilir miyim? <laughs> Ö- öyle düşünün.
var. Siyah zeytin ekliyorum.
Ya darlamıyorsa?
Yarım avuç mısır var, mısır ekliyorum. Şimdi elimde şöyle kaşar peyniri var.
Ya ev sahibinse?
Baştan bunu bir rendeleyelim. Kaşarın bir kısmını karışımın içerisine ekleyeceğim. Bir kısmını da böyle kenara ayıracağım arkadaşlar. Onun için böyle boldan boldan rendeliyorum. Evet, görüyorsunuz bu kadar kaşar yeterli. Şundan bir avuç bir alalım. Bir avuç yeterli olur. Başta bu bir avucu ne yapıyorum? Karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Bunu da şöyle toparlıyorum. Bir kasenin içerisine aktarıyorum. Görüyor musunuz? Çok güzel bir karışım oldu. Kenarda da kaşarım hazır.
Oo!
Şimdi şöyle göstermek istiyorum size.
Bak canım çekmeye başladı.
Patatesler de çıtır çıtır oldu. Şimdi bunları ne yapacağım? Süzeceğim. Başta bunun altını kapatıyorum. Şöyle bunu kaldıralım. Şöyle bir kabın içerisine süzgeç ekliyorum. Patatesleri bu şekilde süzüyorum. Hem yağı bir sonraki sefer kullanabileceğim arkadaşlar bu sayede. Şöyle ne yapalım? İyice bir yağını süzelim. O fazla yağından kurtulsun. Ardından şöyle kaldırıyorum ve peçetenin üzerine çıtır çıtır patateslerimi aktarıyorum. Görüyor musun? Ne kadar güzel oldu. Patatesler fazla yağını çekti. Şöyle peçeteden bir ayıralım bunları. Bunu da tutuyorum.
Oğlum.
Karıştırma kabının içerisine aktarıyorum. Şimdilik bunu bir kenara alıyorum. Ufak bir karışım hazırlayacağım size. Bir karıştırma kabının içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir çay kaşığı fesleğen ekliyorum. Yarım çay kaşığı karabiber ekliyorum. Yarım çay kaşığı sarımsak tozu ekliyorum. Evet, bu kadar yeterli. Bir çay bardağı su ekledim bunun üzerine ve bunu karıştırıyorum. İyice bir karıştıralım, bir kıvama gelsin.
O ne lan?
Ya, mis gibi koktu böyle ufacık bir karışımdan ne güzel bir koku geliyor ya, inanamazsın ya. Karışımımız hazır. Şimdi bunu ne yapıyoruz? Şöyle tutayım göstereyim. Bu karışımın içerisine aktarıyorum. Ve bunu karıştırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Tüm malzemeler böyle iç içe girsin. Salçası, diğer malzemeleri, en son eklemiş olduğum patates.
Oğlum şu an ben bunu kaşıklaya kaşıklaya yerim bu arada bu aşamada.
Kaşar peyniri hepsi bir iç içe girsin. Böyle her tarafta her malzemeden eşit bir şekilde olsun istiyorum. Onun için böyle bir otuz saniye boyunca durmadan bunu bu şekilde karıştırın. Karışımımız hazır. Şimdi bunları bardaklara ekliyorum.
Sucuk çiğ mi hala?
Evet çiğ. Her şey çiğ şu an. Hiçbir şey yapmadı.
Şöyle bir kaşık alıyorum. Kaşık kaşık tutup ekleyeceğim.
He, fırını açacak.
Daha fırınlayacak bunu.
Bardağın içerisine aktarıyorum. Bu kadar yeterli. Diğerini de aynı şekilde ekliyorum. İkisini ekledim. Şöyle göstereyim. Böyle iki tane daha çıkar bundan, öyle söyleyeyim. Yarısı gitti sadece. Başta bunları ne yapıyoruz? Mikrodalgaya atıyoruz. Fırında yapabilir misin? Elbette yapabilirsin.
Tamam ya, bu tam kumpir gibi değil de böyle patatesleri kızartarak attı ama gene çok lezzetli olur.
Ben ama mikrodalgada yapıyorum. Mikrodalgaya atıyorum bunları şimdilik.
Benim de ağzım sulandı ya.
Gücünü yüze getiriyorum bunun.
Bardak güzelmiş. Ne çay içilir onu.
Dakika olarak da üç dakikaya ayarlıyorum bunu.
Öf. Ulan canım çay çekti senin yüzünden.
Kapağını açıyorum. Şöyle tutuyorum ve mikrodalgaya ekliyorum bardaklarımı.
<laughs> Dur ben bir bardak.
Kapağını kapatıyorum. Bunu çalıştırıyorum arkadaşlar. Artık pişmesini bekliyorum.
Üç dakika.
Bir dakika kala ne yapacağım arkadaşlar? Son bir dakika kala üzerlerine kaşarlarını ekleyeceğim. Evet, bir dakika kalmak üzere.
Ha. Son dokunuş.
Şimdi bunu durduruyorum ve bunu dışarı çıkarıyorum. Şöyle bir çıkarıyorum. Kaşarımdan tutuyorum. Görüyor musunuz? Boşluk oluştu. Böyle iyice oturdu.
Üf.
Pişince yerine oturdu. Şöyle tutuyorum ve üzerine kaşarını aktarıyorum. Diğerini de aynı şekilde tutup üzerlerine kaşar ekliyorum. Tekrardan atıyorum. Kapağını kapattım. Tekrardan çalıştırıyorum. Şimdi kaşarlar eriyecek ve artık tadım zamanına geçiyorum. Son beş, dört, üç, iki, bir ve artık hazır. Şimdi dışarı çıkarıyorum. Şunun güzelliklerine bakar mısınız ya? İkisi de çok güzel oldu. Dışarı çıkarıyorum. Şimdi tadıma geçeceğim zaten. Şunların güzelliğine bakmanızı istiyorum ya. Böyle çok güzel oldular. Tam istediğim gibi, tam hayal ettiğim gibi oldu.
Gider.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş.
Burada tek zor patatesi kızartmak abi. Bir o uğraştırıcı.
Şöyle bir tanesini sadece alalım. Şöyle göstereyim size de. Şöyle tutuyorum. Şu sünmesine bakın. Şuna bak. Çok güzel ya. Çok güzel sünüyor. Şöyle
Gerçi ne olacak lan patates kızartmakta ne var ya? Bir yağ atıyorsun.
taban kısmından da alıyorum. Şuna bakın. Malzemesi de çok güzel pişti. Bir yanda patatesi, böyle pizza ile kumpir arası bir şey oldu arkadaşlar bu.
Yapıştır abi.
Tam böyle benim sevdiğim, damak tadıma uygun bir lezzet.
Tamam işte bunu ne yapacağım biliyor musun? Böyle yapacaksın. Tombik pide alacaksın. Açacaksın içini. Dolduracağım bununla. Isıra ısıra yiyeceğim pizza gibi. Ya da tombik ekmeği yaracaksın ikiye. Çevireceksin. Üstüne bunu serpeceğim böyle. Öyle de yiyeceksin.
Şöyle tutuyorum ve tadına bakıyorum.
Gider.
Hmm. Oo.
Oo.
Sanki böyle tam daha demin.
Ay acıktım ya. Hatay içi, Hatay sandık. Bak bir de bir şey daha izlettireceğim hemen. Bardak pizza.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde bardakta pizza nasıl yapılır ona, çünkü bulaşık kadar alacağım ve bunun içerisinde elimde kabartma tozu var.
Lan! Bak bunu geçiyorum.
Bundan bir
<laughs> Oğlu mu lan o çok tat çocuğu gördün mü?
Evet çok tatlı, Allah başlasın. Şey, bunu yapmak da çok kolay ha.
Şimdi bunun içerisine dört yemek kaşığı un ekliyorum.
Bak izle, her şeyi kupanın içinde yapıyor. Bak bu, bunu izleyin bak, kız arkadaşınıza falan yaparsınız lan. Vallahi şekliniz olur.
Bu bir,
Sana pizza yapayım bebeğim. Yapsana.
bu iki, bu üç, bu da dört.
Pizza.
Elimde kabartma tozu var. Bundan bir çay kaşığı kadar alacağım ve bunun içerisine ekleyeceğim. Karbonattan da yarım çay kaşığı kadar alıyorum. Yarım çay kaşığı ekliyorum bunun içerisine.
<laughs> Kız yok ki. <laughs>
Şimdi de içerisine süt ekleyeceğim. Süt de üç yemek kaşığı kadar ekliyorum.
Bu bir. Bu iki. Bu da üç. Bir yemek kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Ve şimdi bunu iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerin iç içe girmesi gerekiyor ve tam hamur kıvamında olması gerekiyor. Eğer böyle hamur kıvamına gelmezse, biraz kıvamlı olmazsa ekstradan süt ekleyebilirsiniz içerisine. Çünkü malzemenin cinsine göre değişebiliyor bu. Hamurun kıvamını göstereyim. Hamurun kıvamı tam da bu şekilde olması gerekiyor. Tam istediğim kıvamda. Şimdi bunun üzerine pizza sosunu ekleyeceğiz. Ayrı bir kaseye bir tatlı kaşığı domates salçası ekliyorum.
Bak çok basit.
Bir çay kaşığı fesleğen ekliyorum.
Domates salçası, fesleğen, zeytinyağı.
Bir çay kaşığı da zeytinyağı ekliyorum. Şöyle sarımsak tozum var. Bir parça da sarımsak tozundan ekleyeceğim. Bu yarım çay kaşığına tekabül ediyor. Üzerine çeyrek çay bardağı su ekliyorum ve bunu iyice karıştırıyorum. Eklediğim tüm malzemenin iç içe girmesi gerekiyor zaten. Karıştırır karıştırmaz mis gibi koku gelmeye başladı benim burnuma.
Bunu yapacağım ya ben.
Çok güzel ya.
Yarın yapayım bunu.
Şuna bakın, kıvamı da tam istediğimiz gibi aynen bu şekilde olması gerekiyor kıvamının. Pizza sosumuz hazır. Bunu hazırlamamız belki de on beş saniyemizi almadı. Sosumdan bir kaşık alıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar. Bardağın içerisine ekliyorum ve her tarafına yayıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar daha koyacağım. Bu
Ya o hamurun içi pişecek mi ya?
tamamen size kalmış. Biraz daha fazla koyabilirsiniz.
Mikroda.
Böyle her tarafına yediriyorum. Tam yüzey kısmına. Sadece yüzey kısmına yedirmeniz yeterli. Şuna bakın ya, mis gibi gözüktü. Şimdi bunun üzerine malzemelerini ekliyorum. Rendelenmiş kaşarından böyle yarım avuç kadar alıyorum ve iç kısmını ekliyorum bardağın. Böyle yüzey kısmı salçanın üzerinde böyle kaşarlı olsun istiyorum. Şuna bakın, çok iyi. Sosisim var. Sosisimden iki üç parça ekleyeceğim içerisine. Sosislerimden böyle serpiştiriyorum içerisine. Görüntüsü yavaş yavaş oturmaya başladı. Bu da benim hoşuma gitmeye başladı. Şuna bakın.
Yapıştır zeytin, mısır.
Bundan sonrası tamamen size kalmış. Ne eklemek istiyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Ben mısır ekleyeceğim bir parça. Böyle aralarına ekleyeceğim. Üst katmanına da ekleyeceğim bunu tabi. Çili biberim var. Bundan da ekleyeceğim içerisine.
Bunu yapma. Biber ben hiç sevmiyorum ya.
Başta şu şekilde uç kısmını
Semoş bıçağını bilmiyorum. Biber yakıştıramıyorum ben. Biber sevmeyen bir insanım ama herkes çok seviyor. Ben niye sevmiyorum acaba?
aldım ve ufak ufak doğruyorum bunu. Yine biberlerden de aralara serpiştiriyorum. Aynı şekilde yeşil biber var. Onu da kenarına atıyorum ve bundan
Biber nasıl sevmiyorsun acaba?
Vallahi sevmiyorum bak, ailemde biber sevmeyen yok.
da ince ince ufak parçalara
Millet kutur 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 yiyor. Bir maydanoz bir biber. Gitmiyor abi bende. Geçmiyor buramdan yani. Çok nadir.
doğruyorum. Bardağın içerisine ekliyorum. Böyle istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Burada tamamen olay sizde. Bir parça salamım var. Şöyle ufak parçalara ayırıyorum salamımı. İstediğiniz gibi ufak parçalara ayırabilirsiniz. Bir parça büyük de bırakabilirsiniz. Benim için bu ufaklık yeterli. Yine içerisine istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Ben böyle üç dört parça ekleyeceğim.
Geçen anlattım ya, bakkal, bakkal usulü sandviç vardı yani beş liralık.
Şimdi bir kat daha kaşar yapacağım bunun üzerine ve bardağın içerisine ekliyorum. En üst kısma sucuklarımdan ekleyeceğim.
Onda biberi çok yakıştırıyordum mesela.
Şöyle sucuk da dediğim gibi istediğiniz kadar ekleyebilirsiniz.
Abi bunun içi pişmez ya.
Ben üç parça ekledim. Ben siyah zeytini pizzaya çok yakıştırdığım için böyle siyah zeytin de ekliyorum aralarda.
Ben de yakıştırırım. Zeytin severim.
Yine bu kata da kırmızı biber ekliyorum. Yeşil biberden ekliyorum.
Onu koyma.
Birkaç parça salam ekliyorum. Biraz daha mısırımdan ekleyeceğim. Ya şuna bakın ya, tablo gibi oldu. Çok güzel oldu ya. <laughs> Düşünsenize ya, böyle bardakta pizzanızı yapmışsınız ve şimdi bunu artık pişirme işlemine geçeceğim.
Ah!
Çok muazzam gözüküyor ya. Bunu mikrodalga fırında üç dakika boyunca pişireceğim.
Yapıştır fırına.
Sadece üç dakika
Bak mikrodalga fırına ben bunu atarsam üstü var ya kömür gibi olur, altı da pişmez ya. Mikrodalganın önce en altı çok ısınıyor, üstü hep. Ha tamam evet olur. O zaman altı hamuru pişirecek, üstü de eritecek, onları biraz kıvama getirecek.
ya da pizzanız hazır. Düşünsenize üç dakikada giriyorsunuz. Hamuru mayalamaya gerek yok. Kesinlikle malzemeleri içerisine atıyorsunuz ve karıştırıyorsunuz. Hamurunuz hazır, üzerine istediğiniz malzemeyi ekleyebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ve bunu mikrodalgaya ekleyeceğim ve üç dakikada pişecek. İsteyen fırında yapabilir ama fırında bunun performansı bir tık daha düşük olabilir. Hiç denemedim, deneyebilirsiniz ama dakika olarak biraz daha uzun sürebilir.
Evet.
Şimdi bunu mikrodalgaya verebiliriz.
Mikrodalgamı P yüze getiriyorum. Mikrodalganın en güçlü seviyesi. Bunu onaylıyorum.
Hmm.
Şimdi de zamanını ayarlayacağım. Zamanına basıyorum ve şöyle tam tamına üç dakikaya getiriyorum. Fazla oldu. Şimdi düzelttik. Bunu da onaylayacağım. Tabii onaylamadan kapağını açıyorum. Şu aparatı içerisinden alayım. Bardağı içerisine ekliyorum. Mikrodalganın kapağını kapatıp ve bunu başlatıyorum. Evet, pişmeye başladı. Tam üç dakika bunu dediğim gibi pişiriyoruz. Evet, son dört saniyesi kaldı. üç, iki, bir ve şimdi açıyoruz.
Mikrodalga da güzelmiş ha.
Söndü, pişti. Bakalım nasıl olmuş, ben de çok merak ediyorum. Şöyle dışarı çıkarıyorum ve şunun görüntüsüne bakın ya. Gerçekten çok güzel gözüküyor.
Oy, ekmeği göster, ekmeği, hamuru göster.
Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle tutuyorum. Şöyle kıvamını göstereyim size. Şuna bakın ya.
Oo.
Gerçekten çok güzel. Şöyle bir tane tadına bakıyorum.
Oran orantı olarak hamur kalın kaldı gibi geliyor kupaya baktığımda.
Sıcacık böyle. Hmm. Ya bildiğin pizza bu ya. Ya gerçekten o böyle fırına verdiğiniz ya dışarıdan aldığınız pizzaların lezzetiyle resmen aynı ya. Gerçekten çok muazzam olmuş.
Olay o yaptığı sosla tabii.
Bir tane daha tadına bakacağım. Şöyle ekmeğinden göstereyim size.
Göster bakayım.
Şöyle o şöyle üst tarafındaki katmandan da alacağım.
Peki bir şey soracağım.
Ay, sor bakayım.
Şuna bakın ya.
Bunu bardağa yapmak yerine böyle bir uzun bir tabağa doğru yapsa daha güzel olmaz mı?
Ya çok kısa bir sürede gerçekten pizzanın yerini
Hamur kalın olmaz.
Ne bileyim ya, bak şu an hamur kupaya göre şurada falan. Yani bitti.
Malzeme bitti gibi yani şu an.
Bunu ya böyle yarıp yarıp böyle kumpir gibi biraz karıştıra karıştıra yiyeceksin.
tutabilecek bir tarif.
Bilemedim.
Şöyle devam ediyorum tadına.
Deneyeceğim, tecrübe edeceğim ya. Merak ettim çok.
Hmm. O ekmeği de çok güzel olmuş. Hmm.
Hmm. Yeni eve taşındığım zaman şey yaparım. Mutfak yayınlarında e, Hatay sandık içini videoların aynılarını orada yapmayı deneriz. Tamam mı? Deneriz mesela. Lahmacun yapmayı deneriz. Ne bileyim. İşte bu basit şeyleri yaparız. Güzel olur.